Kuşadası Belediye Televizyonu'ndan hepinize merhaba. Ben Gül Koyuncu. Kuşadası ve bölgemizde yaşanan tüm gelişmelerle haber saatinde karşınızdayız. Şimdi günün gelişmelerine geçiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin 23 Mart Pazar günü Cumhurbaşkanı adayını belirlemek amacıyla Türkiye genelinde yaptığı ön seçime Kuşadası'ndan rekor katılım oldu. Kuşadası Belediye Başkanı Ömer Günel de sosyal medya hesabından yayınladığı bir mesajla Kuşadalılara teşekkür etti. Cumhuriyet Halk Partisi'nin 23 Mart Pazar günü Cumhurbaşkanı adayını belirlemek amacıyla Türkiye genelinde yaptığı ön seçime Kuşadası'ndan rekor katılım oldu. Partiye kayıtlı 8712 üyenin bulunduğu Kuşadası'nda %82.8'lik bir katılımla 7220 CHP'li sandık başına giderek oy kullandı. Vatandaşlar için kurulan dayanışma sandıklarından ise tam 41.436 oy çıktı. Böylece toplam oy sayısı 48.656'ya ulaştı. Kuşadası Belediye Başkanı Ömer Günel de sosyal medya hesabından yayımladığı bir mesajla Kuşadalılara teşekkür etti. Başkan Ömer Günel mesajında, ön seçimde Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu için sandığa giden ve demokrasiye sahip çıkan tüm hemşehrilerime teşekkür ederim. Her şey çok güzel olacak ifadelerini kullandı. Kuşadası Belediyesi ile Belediye İş Sendikası arasında bir süredir devam eden toplu iş sözleşmesi görüşmeleri uzlaşmayla sonuçlandı. Böylece Kuşadası Belediyesi'ne bağlı personel AŞ'deki en düşük işçi maaşı ikramiyelerle birlikte 34.500 liraya yükseldi. Kuşadası Belediyesi ile Belediye İş Sendikası arasında bir süredir devam eden toplu iş sözleşmesi görüşmeleri uzlaşmayla sonuçlandı. Kuşadası Belediyesi'ne bağlı personel AŞ'deki en düşük işçi maaşını ikramiyelerle birlikte 34.500 liraya çıkaran toplu iş sözleşmesi işçiler tarafından sevinçle karşılandı. Uzlaşmanın ardından Kuşadası Belediyesi Ana Hizmet Binası'ndaki başkanlık makamında imza töreni düzenlendi. Törene Başkan Ömer Günel, Belediye Başkan Yardımcıları, Personel AŞ Yönetim Kurulu Başkanı Soner Kaplan, Personel AŞ Yönetim Kurulu Üyesi Zekeriya Tünk, Belediye İş Sendikası Aydın Şubesi Başkanı Hidayet Yaman ve yöneticiler katıldı.
Elimizden gelen en iyi sözleşmeyi imzalayacağımıza inanıyorum.
Ben bu anlamda belediye başkanımıza ve emeği geçen tüm bürokratlara, çalışan arkadaşlarım, aileleri ve çocuklar adına teşekkür ediyorum. Gerçekten örnek bir sözleşme imza atıyoruz.
Tabii ki Türkiye hem rasyonel ekonomik veriler bakımından hem de son zamanlardaki siyasal olaylar nedeniyle çok ciddi ekonomik darlık ve belirsizlik döneminden geçiyor. Bugün biz Sayın Başkan'ın ifade ettiği gibi olabildiğince arkadaşlarımızın lehine, özellikle adil olduğuna inandığımız, çalışma şartlarına göre adil olduğuna inandığımız bir sözleşmeyi bugün hayata geçiriyoruz. Herhalde burada da bu şartlarla bu kadar özenle yapılmış ilk sözleşme diyebilirim.
Evet, doğrudur başkanım.
Dolayısıyla burada emeği önemsiyoruz. Emeği önemsemenin yanında vermiş olduğumuz ücretlerin sürdürülebilirliğini önemsiyoruz. İsteriz ki çok daha fazla ekonomik refah yaratabilecek çözümler üretebilelim ama içinde bulunduğumuz şartlarda kurumumuzun da imkanları çerçevesinde bir memnuniyet yaratacağına inandığım bir sözleşmeyi bugün imzalıyoruz. Ben bu konuda emek veren tüm bürokrat arkadaşlarıma, şirket yönetim kurulu üyesi arkadaşlarıma, başkanıma, yine sendika şube başkanımız Sayın Hidayet Yaman'a, onunla beraber tüm mesai arkadaşlarına ve emeğe geçen tüm yol arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Kuşadası Belediyesi İbramaki Sanat Galerisi, doku sanatçısı Hilal Tonay'ın Doku Sanatları sergisine ev sahipliği yapıyor. Serginin açılışını Kuşadası Kaymakamı İbrahim Keklik ve Kuşadası Belediye Başkan Vekili Tibet Özer yaptı. Kuşadası Belediyesi İbramaki Sanat Galerisi, geri dönüşüm ve inşaat malzemeleriyle sanatı sentezleyen doku sanatçısı Hilal Tonay'ın Doku Sanatları sergisine ev sahipliği yapıyor. Kuşadası Kaymakamı İbrahim Keklik ve Kuşadası Belediye Başkan Vekili Tibet Özer tarafından açılışı yapılan sergi, vatandaşların ilgi odağı olmaya devam ediyor. Sinart tablo, dekoratif duvar sanatı ve her türlü iç ve dış dekorasyon teknikleriyle yapılan eserleri Kuşadası'na kazandıracak olan doku sanatçısı Hilal Tonay'ın sergisi 28 Mart Cuma gününe kadar İbramaki Sanat Galerisi'nde ücretsiz olarak ziyaret edilebilir.
Kuşadası'na da 3 ay oldu geleli. Ben de hem Kuşadası halkıyla tanışmak için hem de bu yaptığımız doku sanatını burada da tanıtmak için böyle bir sergi açmayı planlamıştım. Çok şükür en kısa sürede böyle bir imkanım oldu. Bugün sergimin ilk günü. Yaptığım şeyler genelde geri dönüşüm, eski şeylerin somut hali, dokunulabilir hali.
Kuşadası'nda yabancı uyruklu olduğu bildirilen Gülperi Abdurrahman kaldığı iş yerinin ikinci katında ölü olarak bulundu. İzliyoruz.
Kuşadası'nda yabancı uyruklu olduğu bildirilen Gülperi Abdurrahman kaldığı iş yerinin ikinci katında ölü olarak bulundu. Olay Ağaç İşleri Sanayi Sitesi'nde meydana geldi. Gülperi Abdurrahman'ı yatağında hareketsiz halde bulan iş yeri bekçisi durumu 112 acil servis merkezine bildirdi ve ihbar üzerine olay yerine gelen sağlık ve polis ekiplerince yapılan kontrolde genç kadının hayatını kaybettiği belirlendi. Abdurrahman'ın ölüm nedeni yapılacak olan otopsinin ardından belirlenecek. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor. Kuşadası Limanı bugün Malta bayraklı Celestial Discovery isimli kruvaziyer gemisini ağırladı. İzliyoruz. Kuşadası Limanı bugün Malta bayraklı Celestial Discovery isimli kruvaziyer gemisini ağırladı. Çoğunluğu ABD'li olan 1856 yolcu taşıyan gemi sabah saat 9'da limana yanaştı. Gemiden inen turistlerin bir kısmı günübirlik turlara katılırken bir kısmı da kenti gezerek alışveriş yaptı. Kuşadası'nda nesli tehdit altında olan Yunus ve Yeşil Deniz Kaplumbağası ölü bulundu. Durum Kuşadası Ekosistemi Koruma ve Doğa Sevenler Derneği'ne bildirildi. Kuşadası'nda nesli tehdit altında olan Yunus ve Yeşil Deniz Kaplumbağası ölü bulundu. Kadınlar Denizi plajındaki bir sitede görevli Ozan Doğan tarafından deniz kıyısında görülen tırtak Yunus ile Kuştur plajında bulunan Yeşil Deniz Kaplumbağası Ekodos'ta bildirildi. Yapılan kontrollerde Yunus'un da kaplumbağanın da hedef dışı av olarak trol ağlarına yakalandığı belirtildi.
Yunus'un junior bir Yunus olduğunu ve tırtak türü olduğunu tespit ettik. Yunus'a yaptığımız kontrollerde kuyruğunun kesildiğini ve alt tarafından bir delik açıldığını gördük. Muhtemelen zaten üzerindeki izlere bakıldığında Yunus'un bir ağlara takıldığı ve genellikle zaten bunlar trol ağlara takılıyor. Hayvan canlıymış. Canlıyken herhalde muhtemelen kesici bir alette boğazının altından bir şeyle vurmuşlar.
Kuşadası Belediye Televizyonu'nda bir haber saatinde daha sizlerle birlikte olduk. Hafta içi her akşam bu ekranlarda sizlerle birlikte olmaya devam edeceğim. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere.